Balığımızı aldık. Burak yaklaşık 15-20 dakikadır çekiyor. Evet, bayağı da yorulduk. Balık aşağıda gözükmeye başladı. Yan yatmış geliyor. Evet, takım da gelmek üzere. Evet Burak, arkaya. Öyle kalsın. Şimdi çekelim. Biraz daha yaklaşsana. Kenara yanaş, yanaş. Geliyor. Teknenin altına girdi. Evet. Bana doğru yanaştırırsan alırım. Yok, gerek yok. Evet. Evet. Şuradan tutabilir misin? Evet. Gayet güzel. Hem ağzından hem yanından girmiş.
Ondan o kadar zorladı bizi demek.
Evet, istediği zaman kolayca basıyordu. Tam çünkü kafaya yakın ortada duruyor.
Oh.
Güzel. <laughs> Süper. Tebrikler.
Elinize sağlık.
Evet, ikinci balığımız. Şimdiye kadar olan avlarda
Evet. Öbürküsü de hemen hemen aynıydı herhalde, değil mi?
hemen hemen.
Evet. Belki bu biraz daha büyük.
Biraz daha büyüktü. Evet, biraz daha büyüktü.
Evet.
Evet, tebrikler.
Çok güzel. Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. <laughs> Sağ ol Menderes abi.
Görüşürüz.